Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Bugünkü videomuzda sizlerle Onedio'nun testlerini çözüyoruz. Evet, bir test buldum. Çok güzel bir test. Linkini aşağıda vereceğim. Siz de tıklayarak direkt teste ulaşabilirsiniz. Testimize geçelim arkadaşlar. Bu görsel test senin en önemli özelliğini söylüyor. Evet. Şimdi ilk olarak bir renk seç hadi. Bir renk seç hadi. Ben şuradan bu rengi seçiyorum ve aşağı düşüyoruz. <clears throat> Kendini serin sularına bırakmak istediğin okyanus hangisi peki? Buradan arkadaşlar bunu seçiyorum. Bir de desen seçsene gözüne hoş gelen. Gözüme hoş gelen bir desen burada bu. Yani böyle figürleri çok sevdiğim için bunu seçtim. Düşüncelere dalarken içinde kaybolacağın gökyüzü hangisi olmalı? Yani ben böyle bir gökyüzünü seçerdim. Evet. Güzel bir manzaraya atılmak için seçeceğin turistik mekanı seç şimdi de. Evet. Ben Paris derdim. Evet. Yani çok antik sevmem. Yani böyle yerler sevmediğim için Paris diyorum. Senin ayın bunlardan hangisi? Benim en sevdiğim ay şekli işte bak bu. Yedinci soru. Sevmiyor olsam bile bu kedilerden hangisi kucağına alıp onunla uyumak istersin? Bu kedilerden hangisini? Evet. Ben böyle şirin bir kedi isterdim. Evet. Ama hayır, böyle bir kedi. Bu arada kedileri çok severim. Hatta bir kedim var. Yani evde bir kedim var. Son olarak izlemek için bir gün batımı seçsene. Gün batımı için tabii ki böyle bir yer seçerdim. Yardım senin hayat amacın. Evet. Sorumuzun cevabı geldi. Biz gerçekten senin gibi birini görmedik, duymadık. Bir insan karşılığında zarar göreceğini bilse bile başkalarının yardımına bu denli koşar mı? Bu denli herkesin yarasını sarmak için kendinden ödün verir mi? Veriyor işte. Sen bunu yapıyorsun. Elinde değil. İnsanları çok seviyor ve kimsenin acı çekmesine, üzülmesine dayanamıyorsun. Karşılığında büyük bedeller ödeyeceğini bilsen bile sevdiklerinin hayatını kendinkinin önüne koyuyorsun. Evet arkadaşlar, hakikaten yani çok iyi bir soru oldu. Nasıl desem yani test oldu, böyle diyelim.
Hakikaten yani insanların üzülmesini falan yani çekemiyorum, hiç çekemiyorum, istemiyorum. Yani iyilik falan, şimdi egom falan olmasın ama <clears throat> iyiliği seviyorum. Neyse, şimdi ise ikinci testimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise ikinci sorumuza, daha doğrusu testimize geçiyoruz. Bu testimiz Fi dizisinde hangi karakter olduğunu tahmin ediyoruz diyor ve biz de başlıyoruz. Şimdi aşkla başlayalım. Birinci soru. Kendini hiç imkansız bir aşkın içinde bulduğun oldu mu? Galiba hayır. Hakikaten de galiba hayır. Sınırlarını öğrenelim bir de. O imkansız aşkı elde etmek için neler yapabilirsin? Hiçbir şeye kendime saygım her zaman birinci plandır. Yani sevgiden falan çok anlamam. Hakikaten de yani çok sevgiden anlayan birisi olmadığım için ben bunu seçiyorum ve aşağı düşüyorum. Şimdi biraz daha derine inelim. Kendi hayatını düşündüğünde şu kavramlardan hangisi sana daha yakın? Güzellik, yetenek, hırs, şanssızlık, güç. Bence yetenek. Çünkü insanlarda yetenek olduğu zaman yani bu her şeye yetiyor. Benim fikrimce, benim düşüncem böyle yani. Şimdi seninle ilgili çok ama çok temel bir soru geliyor. İçe kapanık mısın yoksa dışa dönük müsün? İçe kapanık, tam cevap veremiyorum aslında her ikisi de dışa dönük. Tam cevap veremiyorum aslında her ikisi de diyorum ve aşağı iniyorum. Çok temel bir dilemma daha. Bilim mi sanat mı? İkisini birbirinden ayıramıyorum. Bilim, sanat. Ben bilim diyorum ve iniyorum. Yine derin bir soru var sırada. Adalet deyince aklına ne geliyor? Adalet yok ama adalet yok diye de vazgeçilmemeli. Dünyanın çok ama çok adaletsiz bir yer olduğu, adalet yok diyenlerin hepsi aslında başarısız olanlar. Kendi adaletimi sağlamak isterim. Şimdi bakın burada kaldım ya. Burada yani verecek bir cevabım yok. Ama birini seçiyorum. Kendi adaletimi sağlamak isterim. Bunu seçiyorum. Yani bunun cevabını tam bilmediğim için. Hangi durumlarda dengen bozulur? Yani hayatının altın oranı hangi zamanlarda bozulur? Dengemin bozulması zordur biraz. Aşka düştüğüm zamanlarda tabii ki o değil. Başarısızlık durumlarında, çıkış yolu bulunmadığım zamanlarda. <clears throat> Yani başarısızlık durumunda hep başarmaya yönelik olurum. Yani bir şeyi başlarsam sonuna kadar gitmeyi bilirim. Yani öyle bir insanımdır. Ama çıkış yolu bulamadığım zamanlarda evet, dengem o zaman hakikaten de bozulur. Son olarak PGP serisinden sana daha yakın gelen bir alıntı seçsene, özür dilerim. G, F, P. P'yi çok duydum. G'yi hiç duymadım. P'yi de işte bu film çıktığından duydum. P, F dizisi çıktığından duydum. Bana en çok yakın aslında P. P, G, P serisinden. Yıkmadığım şeyin arkasında ne? <laughs> Oy. Ben fotoğrafa bakıyorum. Bunlardan cevaplamak gerekiyormuş. Tamam. Yıkamadığım şeyin arkasında ne olduğunu göremezsiniz. Kesinlikle odaklı. Ben güce asla sahip olamazsın. Ancak it olabilirsin diyorum. Ve sen durusun. Lan ben erkeğim lan, duru nasıl olabilirim diyorum. Yani olamam. Ben duru olamam. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna böylece geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. BAYBAY.